İlahi bir fırça ancak artık bu yıkıntıyı temizleyebilir. Yani olan olmuş, yine hayat bir şekilde tamir edecek. Daha sonraki yenilgiler ve başarısızlıklar için alan açacak. Gelen hayatın kendi müdahalesi, bir sonraki sahneye hazırlanış. Kendi kaderine, kendi yoluna giden bir yük vagonu, bir birey. Yükü fazla yine kendine, fazla ve ağır kurşun gibi ama yine de yani raydan çıkmış ama iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor burada bilerek askıda bıraktım. Sergide bu kadar hikaye anlattım. En sona onu koydum. Bir şekilde yine seyircinin ruh haline göre nasıl bir iz bırakacağımı, kim nasıl iyimser bir hikaye mi, kötümser bir hikaye mi, nereye gidiyor onlar karar versin diye. Sona bıraktım.